Az önce bir aydınlanma yaşadım. Aslında her zaman Pinterest'e bakıyorum. Çok güzel pinler kaydediyorum. Ve çok saçma bir anda annem için koltuk <laughs> örtüsü bakarken kaydettiğim pinleri fark ettim. Ve sonra dedim ki ben neden bu pinlerdeki insanlar gibi olamayayım ki? Mesela böyle çok güzel, fiziği çok güzel bir kadın. Bu arada fiziği çok güzel deyince insanların aklında genelde zayıf insanlar oluşuyor. Ama benim için bu biraz kaslı ve hatta bir tık balık etli bir vücut. Yani kastan ötürü oluşmuş o kiloyu seviyorum. Hoşuma gidiyor. Zayıf insan figürünü sevmiyorum. Şu anda kendime baktığımda bir tık zayıf hissediyorum. Yani çelimsiz hissediyorum. Bunun şuna da çok fazla alakası var. Ben çok fazla duyguları içinde yaşayan bir insanım. Yani üçlük bir duygu, herkes için üçlük bir duygu. Bende beşlik bir yankı oluşturabiliyor ve kötü hissettiğim dönemlerde de daha az yemek yiyorum. Bu yüzden şu anda da bir tık zorlandığım bir dönemden geçiyorum. Ama sonra yine Pinterest'te <laughs> gördüğüm bir şeyde şöyle diyordu. Her zaman düşündüklerin değilsin. Ve bu söz beni çok fazla etkiledi. Çok fazla şey düşünüyorum. İnsanların benim hakkımda ne düşündüğünü düşünüyorum. Geleceğe dair çok fazla şey düşünüyorum. Ve sonra bakıyorum ki gün içinde gergin hissetmekten ya da herkesin benim hakkımda ne düşündüğünü <laughs> düşünmekten kendim hakkında hissettiğim güzel düşüncelere odaklanamıyorum. Bu yüzden buna bir son vermeye karar verdim. Artık yılbaşına da çok az kaldı. Ve belki de bu benim için bu yıl kendime vereceğim en güzel hediye olabilir. Artık ne düşündüğüme çok fazla odaklanmadan bir nasıl desem plan belirleyip buna uygun bir hayat yaşamak istiyorum. Yani şöyle, her zaman mükemmel günler geçirmiyoruz. Çoğu kimse mükemmel bir hayata sahip değil. Sürekli bir şeyler çıkıyor. Mesela spor yapmak istiyorsun. Belki daha fazla ders çalışman gerektiği için yorgun hissediyorsun ve yapmıyorsun ve bu böyle bir sirkülasyon içinde bir bakmışsın bir ay geçmiş neredeyse ve sen hiç spor yapmamışsın gibi bir olay oluyor. Artık buna izin vermiyorum. Yani yarım saat egzersiz yapıyorsan işte her gün, belki 2-3 günde bir, belki haftada bir, neye yapıyorsan Bunu yapmaya devam ettirmen gerekiyor benim fikrimce. Çünkü aslında insanı diri tutan, yaşadığı sorunlardan uzaklaştıran da işte bu ritüeller oluyor. Yani bunları her ne hissediyorsan, tamam belki yarım saat yapacak enerjin gerçekten olmayacak. Benim de çoğu günler olmuyor. Ama yapmayınca yapmıyorsun. Yani şey olmuyor. Bugün kendimi iyi hissetmiyorum, yarın iyi hissedince yapacağım. Ama o gün de iyi hissetmiyor olabiliyorsun. Ve sonra böyle böyle gidiyor işte. Bunu engellemek için yani az önce <laughs> böyle bir karar aldım. Ya en kötü ihtimalle 10 dakika, 15 dakika. Bunlar gerçekten çok az süreler. Hani böyle şey var ya, bilmiyorum gördünüz mü, postlar var. İşte bu sadece 15 dakika, bu sadece 15 dakika gösteriyor. Sadece 15 dakikaya bir yürüyüşe de çıkabilirsin. Sadece 15 dakika Instagram'a da girebilirsin. Saçma sapan, aslında çok da gerçek olmayan insanların postlarına, storylerine bakarak kendini kötü de hissedebilirsin. Sadece 15 dakika egzersiz de yapabilirsin. Sadece 15 dakika kitap okuyup stres seviyeni de azaltabilirsin. Aslında hayatımız sadece o anki seçimlerden oluşuyor. Ve bunu hissedince, oradaki gücünü hissedince ya şey oluyor, kendimi kötü hissediyorum diyorsun. Sonra bir bakıyorsun, niye kendini kötü hissediyorsun? Tüm gün boyunca hiç hareket etmemişsin. Tüm gün boyunca gerçek olmayan, çok yüzeysel kalan postlara, hikayelere bakmışsın ve insanların senin ne kadar güzel olduklarını, ne kadar zengin, ne kadar mutlu, ne kadar böyle kalabalık ortamlarda vakit geçirdiklerini görüp kendine dönünce bir bakmışsın, ya aslında o kadar da arkadaşım yok, para sorunları yaşıyorum, güzel değilim, vücudum güzel değil. Ya sürekli kendine negatif basmışsın. Sonra da diyorsun ki ben kötü hissediyorum. Ama yetişkinlik işte bunu gerektiriyor bence bir tık. Bunu kendime de söylüyorum şu an. O gücü sen başkalarının eline verirsen kendini iyi hissetme ya da kötü hissettirme gücünü, onlar bunu çok güzel bir şekilde yapıyorlar. Ve bence zaten şu an sosyal medyanın para kaynağı da bu. İnsanlar kendilerini başka insanların o güzel hayatlarına bakarak kendilerini avutuyorlar. Sanki kendileri o hayat içinde yaşıyormuş gibi o an öyle hissediyorlar ve mutlu oluyorlar. Çünkü ayna nöron diye bir şey var biliyorsunuz. Bir insan gülünce siz de otomatik olarak gülmek istiyorsunuz. Sanki o hayatı, o güzel, mükemmel hayatı biz de yaşıyormuşuz gibi hissediyoruz. Ama sonra o telefonu kapatınca bir anda bakıyorsun ki Kendi hayatın. Aslında o kadar da iyi değil, mükemmel değil, belki çok kötü bir hayat. Ve bu yüzden de sürekli telefona bakmak istiyoruz ve işte sosyal medyanın döner sermayesi buradan geliyor. Çünkü sürekli bakmak istiyorsun. Çünkü o mükemmel ve sana ait olmayan hayattan uzaklaştığında kendi gerçekliğinde yüzleşiyorsun ve bir bakıyorsun kötü. Yani durumlar çok kötü. <laughs> Bu yüzden kendi hayatımla alakalı kararlarıma gelecek olursak egzersiz yapmak istiyorum. Dediğim gibi bir tık kendimi zayıf hissediyorum. Bunun için yemek... Ya aslında şöyle, ben çok sağlıklı beslenen bir insanım. Kendi yemeklerimi hep kendim yapıyorum. Dışarıdan çok fazla yemek yemek istemiyorum. Ama işte egzersiz yaparsam galiba hem daha çok yemek yemek isterim, hem de vücudumdaki kas oranı arttıkça daha mutlu olurum. Kendimi daha sağlıklı hissederim diye düşünüyorum. Bunun haricinde başka ne yapmak istiyorum? Galiba bir tık daha fazla kitap okumak istiyorum. Ya kitap okuyorum bu arada. Kitap okumuyor değilim. Ya ayda bir iki kitap okuyorumdur. Ama şöyle oluyor. Hani bilirsiniz bu ders araları vardır ya. O ders aralarında aslında o ölü zamanı doldurmak için, bilmiyorum, belki çok da konuşmak istemediğiniz insanlarla konuşursunuz. Belki o insanların negatifliği içinde boğulurken kendinizi yine sosyal medyada bir şeyler kaydırırken bulursunuz. Ama bunu yapmak istemiyorum artık ya. Ya benim zamanım çok değerli olmalı. Bence herkesin zamanı çok değerli olmalı ve bunu saçma sapan insanların saçma sapan laflarıyla doldurmak istemiyorum. Bu arada çevremde çok fazla böyle insan var diye değil. Yani bu 10 dakika olsa bile bunu yapmak istemiyorum. Çünkü o 10 dakikada bir kitap okuyarak kendimi sakinleştirebilirim, yeni şeyler öğrenebilirim. Bunlar yapılabilecek şeylerken aksine saçma konuşmaların içine girip de o zamanı öldürmek, kendimi daha kötü hissetmek istemiyorum. Yani kısacası tamamıyla hayatımın kontrolünün bende olmasını istiyorum. Çok konuştum. Biraz da iş zamanı. Bu yüzden de bir tık daha fazla ders çalışmaya, bedenime ve kendi kararlarımı alabilme sorumluluğuna ve gücüne erişmek istiyorum. Bugün öyle bir gün olacak. Aslında şu an bayağı saat 3 falan. Yani çok fazla zaman geçti. Ben ders çalışma namına çok fazla bir şey yapmadım. Ama yemeklerimi hazırladım.
Kabak tatlısı yapacağım. Onlar için kabağı şekere yatırdım. Böyle bunları yaptım. Yani çok fazla bir şey yapmadım da değil. Çamaşırlarımı attım. Ama bundan sonrası daha verimli geçer inşallah diye düşünüyorum. Öyle bir gün olacak. Bu video sizin de kalkıp artık aralığın bitimine yaklaşırken en azından şu 3 haftada bir şeyler yaptım diyebilmeniz için bir video olsun. Bence siz de şimdi kalkın. Herkes kendi gücünün, kendi karar alabilme gücünün farkına varsın. Sosyal medyayı bırakın, telefonu bırakın ve bir şeyler yapın. Kendiniz için egzersiz yapın, yürüyüş yapın, kütüphaneye gidin, kitap okuyun. Belki kendi başınıza bir kahve için. Durun, sadece durun, hiçbir şey yapmadan durun. Çünkü bu da çok önemli bir şey ve artık yapmıyoruz bunu. Maalesef yapmıyoruz. Sürekli bir uyaran istiyoruz. Ve bu çok yorucu bir şey. Böyle. Bakalım. Şimdi günün kalanına benimle birlikte eşlik edeceksiniz.
Tabloya da bir 10 tane yıldız atalım. Şimdi herkes bir bana bakıyor abiciğim. Bu saatin yolunu kolumu afferent arteriyol ama öbür kolumu da efferent.
Biraz ders çalıştım. Şimdi de kütüphaneye gideceğim. Hem yürüyüş yapmış olurum hem de iki tane kitap almıştım. İkisini de çok beğenmedim. Değiştirip başka bir kitap almak istiyorum. Öyle. Şimdi kütüphaneye gideceğiz. Merhaba. Kütüphaneye gittim. Amin Maalouf'un Afrikalı Leo kitabını aldım. Bayağıdır okumak istiyordum. Sonrasında arkadaşımla orada biraz vakit geçirdik. Yürüyüş yaptık. Sonra bir oyun aldık. Dedektif oyunu. Onu oynayalım dedik. Ama çok kötü bir oyundu yani. Hiç böyle Bir şey bulmak için uğraşmadık. Okuyunca zaten ortaya çıkıyordu. O biraz tatsızdı. Yemek yedim. Şimdi aslında uyuma saatime az kaldı. Ama çok çalışamadığım için bugün biraz ders çalışmak istiyorum. Ve bir de egzersiz yapmam lazım. Hayırlısı. Yapacağım hepsini. Biraz şu derse çalışayım. Sonra hemen 15-20 dakikalık bir egzersiz yapabilirim. O şekilde.
Yerde de geçerli. İnsanlarda herhangi bir hücre dışarıya hidrojen atıyorsa arkadan bana bikarbonat. O yüzden proksimal tüplerde geçen
Maalesef bugün ders çalışma odaklı olamadım. Ama en azından egzersizimi yapmak istiyorum. Uyku saatime yaklaştık. Ama yine de bir 15-20 dakika falan bir şeyler yine de yapmak istiyorum. Egzersiz yapacağım. Sonra biraz kitap okuyup uyuyacağım. Çünkü sabah 8.30'da imzamız var. Ona yetişmem lazım.